Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta kupa kasacağım sizlerle beraber. Şimdi hazırsanız başlayalım. Evet, başlasın. Bakın. Bence Kenji'nin ilk hasarı Bibi olmalı. Çünkü Bibi daha fazla hasar vuruyor. Ve daha fazla hasar vurması oyuncu için daha iyi oluyor. O yüzden bence ilk saldırısı Bibi olmalı. Oh, Dynamo öl. Üf, ölmedi be. Öldü mü? Ah, ultili. Ya şu Colt 1 vs 8 var ya, çok iyi Colt oyuncusu, ben söyleyeyim. Onu öldürürsek bu arada çok şey başarırız. Oğlum iki taraftan da Edgar geliyor. Bu arada Kenji'nin hiper şarjı olsa çok iyi olur. Çünkü yani yine güzel bir karakter. Oğlum Bibi de var burada. Gördü bizi bu arada. Her yerde adam var ya. Bir de hiperli Edgar. İnşallah Mortis'e dalar diyeceğim de. Ben burada sıkıştım. Aksesuarı şöyle hazırlayayım. Dön abi inşallah şey yaparlar. Kaldım mı burada? Oğlum hadi, hadi be. Hadi lan. Oğlum ne yaptım ben az önce? Oğlum kaç kişinin arasından sıyrıldım. Neyse üçüncü oldu. Böyle bir şey görmedim ben. Orada Bibi gelmeseydi Mortis'i de alırdım bence. Bir de şöyle bir Kenji'nin hiper şarj. Ama yok işte hiper şarj. Bence Mandy'nin de olması lazım hiper şarj ama yani getirmiyorlar. Ya Nita başlatma keserim.
Oğlum. Yani bu da çok sinsi, bir yüküm de yok. Al işte ya Mortis. Hiç modumda değilim. Bir çıkayım şöyle. Modumda değilim hiç ya. Farklı bir karakter gireceğim. Ya şimdi Chuck gireceğim. Hadi Chuck'ta çok kötüyüm ama olsun. Güzel karakter yine Chuck da az vuruyor. Hasarı çok az. Ama kasılır mı? Kasılır. De yani kupası çok yüksek değil. O yüzden. Yoksa ben Chuck'la oynamam. Bak hasara gel. Oğlum ya. Öldük. Oğlum kaç kişi sarıyor bizi de. Oğlum. Ha? Şu çok kötü bir dizilim yaptım ama neyse. Ya oha oha. Kaç kişi sıkıştırıyorsunuz ya. Tekrar gireceğim. Kaç kişi sıkıştırdınız? Hadi bakalım. 5. dakikaya geldik. Ona rağmen hiç güzel oynayamadım. Yani kaç oyuncu sıkıştırıyorlar. Bak bak bak. Yüküm de yok. Bak 20 saate kırıyorum büyük. Hadi seviyesi yüksek olsa yine neyse diyeceğim. Ama seviyesi yüksek de değil. Oğlum bak yine sıkıştırıldım. Ya Carlos başlayacağım he. Şöyle bir dizilim yapayım da yıkıldı bir tanesi.
Niye yıkılıyor bu? Yine yıktı. Ya ben bir şey demiyorum kardeşim. Çakla oynamayacağım. Bu ne, yeniliyorum ikidir. Vallahi bıktım ha. Şöyle yeni etkinlikleri alayım. Tamam. Şimdi Clancy'de bir 3'e 3 gireyim bakalım. Ne girebiliriz? Knockout gireceğim. Clancy ile. Ya Clancy ile o kadar da iyi oynamıyorum ama yine iyi oynuyorum. Karakter 3 şeyi dolmadığında, künyesi dolmadığında kötü. Ama dolduğunda çok iyi işler başarabiliyor. Ha bak mesela Tik her yeri kapladı. Oğlum bizim AFK var ya. Al işte 3 künyesi dolmadığında çok kötü. At artık mermi at da değsin ya. Bu ne, sıkıştın orada, delireceğim vallahi delireceğim. Oh, yapabilirsin. İnanıyorum. Dalmadılar ki, dalsalar Dyna'ya ölmüştü şu an. Vur bir mermi vur ya. Öleceksin birazdan zıplamaktan. Heh, kal orada. Kalma. Ya akıllı mısın kanka? Al işte. Bravo ya. Çok iyi iş becerdin ha. Öldürdük birisini, ultim doldu. Şu an her şeyi yapabilirim ultimle. Ölmezsem eğer. Oğlum çok fena sarıyor. Dur bir dakika. Gelin dalak yoksa öldürecek bu Mandy'yi. Yavaş yavaş hepimiz gideceğiz. Heh, tamam. Bu şimdi Mandy bir ulti bassa hepsi öldü. Bas. Ya başlayacağım böyle işe.
Yes, aldım. Ultiyi bastım. İkinci künyem doldu. Sonra tekrar ultim doldu. Neyse, görev de tamamlamışız. İyi oldu. Şu alalım sarı hediyemizi. Hiçbir şey çıkmadı tabii ki de. Hep bir taktik verirseniz iyi olur. Şunun da bitmesine çok az kaldı. Bence biraz görev yapalım. Çünkü efsanevi geliyor. Efsanevi de bu videoyla beraber açmak istiyorum. Şimdi Grey'in bir görevi var. Grey yapalım aşamalı da. Aşamalı girelim Grey'le. Aşamalı kasmıyorum ben açıkçası. Ha, dur, zaten aşamalı da belli oluyor şey. Yani o yüzden neden bu kadar düşüksün falan demeyin. Bir de Grey'de görev var. Aşamalı görev var. Neyse yaparız ya bir şeyler. Ama karşı takım da güçlü ya. Şimdi yani adamlar iyi oynarsa yeneriz. Ama kötü oynuyorlar. Oğlum ya. Öldürdüler beni. Ama birazdan kasaya hasar verecekler. Allah, verdiler. Vermediler de yani bence verecekler. Ultim bassam ilerlesem. Oğlum neyse patlasın şöyle. Biz hala yüzüz bu arada. Oo, gitti ki bunlar. Oğlum çok fena geldiler. Ya hayır. Hayır. Ben gideyim mi? Gittim. Hadi bakalım. Bitti ki. Oyun bitti. 78'e 0. Orada ilerle ulti attığım çok iyi oldu. Yoksa yani şey yapamayabilirdik. Yenemeyebilirdik. Hadi be, hızlı olsun.
Soygun yine Gray seçelim. İlerleyelim. Ulti ile aksesuar basalım. Bence iyi taktik. Hadi be. Colt girmişler, iyi. Piper da girmişler, tamam. Hepimiz uzak mesafeyiz burada. Hadi be. Ya Kaan Mert 1727 niye yanıt vermiyorsun? Sıcak bölgeye yeniliriz ki. Bu sefer valla. Neyse gireyim hadi Grey'e. Zaten o aşamalı kazan mıydı oyna mıydı? İnşallah oynatır. Yoksa kötü olur. Ben şu ileridekine gideceğim. Ya hadi AFK'lığını tüküreyim ya. İleridekine gideceğim dedim. Sırf AFK'lar diye gidemedim. Öldürdüm bunu. Neyse ultim doldu. Ultim var. Hızlıca ilerleyeceğim şöyle ultimle. Hadi girelim sıcak bölgeye. Girdik vallahi sıcak bölgeye. Biraz durduk. Öndeler. Hayır, çok kötü. Çok kötü. Hadi gittik bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yes. Kalalım burada. Kalalım. Ağzınızı kitabınızı seveyim. Kal. Kal. Hiper ulti Edgar. Hiper, hiper, hiper. Hiperi var ama öldürdük. Hadi biraz yardıma git Tara. Ya Tara senin aksesuarı var. Aksesuarı var. Yes, öldürdüm. Git git. Ya git. Heh, yendik. Değil mi? Evet, yendik. 3 kişi öldürdüm. Görev bitti değil mi? Grey görevi. Oo, kaç görev yapmışız. Çok iyi. Bir çıkalım. 1000 DP geliyor. Çok iyi oğlum. Bir tanesi oldu bile. Ya bir kere de bir şey çıksa şaşarım. 3 tane kaldı. Onu da hallederiz kısa sürede. Hadi bakalım. Şimdi ne bu knockout? Grey gider abi. Zaten görev Grey. Bir kişi bile öldürsem yetiyor. Piper'ımız da var zaten bir tane. Bence yeneriz maçı. Evet.
Hadi bakalım. Ben bu taraftan gideceğim çünkü bunlar erken başlayacaklar. Keşke direkt buradan girseydim. Boşuna vakit kaybettim. Şuraya gelsin, vuracağım zaten otomatik. Hadi hadi hadi. Oğlum vuramıyorum. Bir tane bile vuramadım. Oğlum nasıl vuramadım ya? Bir tane mermi bile değdirmedim. Öyle bir ince atıyor ki mermileri. Şöyle gitsem buraya ölürüm değil mi? Hadi oğlum ya. Ulti attı, ulti attı, ulti attı. İki kişi kaldık. O ise 1 vs 1. Gray. Hadi be Gray. Hadi hadi. Ah. Kötü oynadım. Kabul ediyorum. Bir kişi ölünce görevim bitiyor. Hadi. Bir kişi, bir, bir. Bir. Oğlum bir kişi, bir kişi. Hadi. Ben <sighs> vallahi tek 3 vs 1 atıyor Piper. Buradan nasıl döndürdüler? Hala dibine gidiyor. Ya bu ne ya? Böyle bir döndürme şekli mi var? Hadi bak 20 dakika oldu. Bitirelim artık. Ne çıktı? Elmas kapmaca. Üf, girdim. Ah, Grey girecektim. Ya üf, çık çık ya, lütfen çık. Ya Grey girecekti. Yenildik ki. Ya abi. Ya illa ki uğraştıracağınız ya. Hadi öldürdüm birisini. Oğlum ne yapıyorsunuz? Ya. Bir tanesi zaten AFK. Çok ilerledik kanka. Ya 5 oldular, 5. Biz hala sıfırız.
Vallahi başlayacağım ha. Ya hala sıfır elmas. Oh, sakin ol. Ay vallahi delireceğim. Vallahi delireceğim ha. En sonunda vallahi. Ya hala yeniyorlar. Vallahi bak deliriyorum. En sonunda şu noktayı getirdiniz ya. Al işte. Ya çıldıracağım. Çıldıracağım vallahi çıldıracağım. Çıldıracağım ya. Hala Edgar şeyler, biz hala Kenji'ye gidiyoruz. Vallahi delireceğim. Arkadaşlar videoyu burada bitireceğim. Efsanevi Star hediyesinde video çekeceğim. Merak etmeyin. İnşallah içinden güzel bir şey de çıkar. Ama önce dükkana ücretsizimiz gelmiş. Onu açalım. Bakalım ne. Çok büyük destek verdi Supercell. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar.